Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım her şey yolundadır. Evet, bugün 3-9 Şubat haftasından bahsedeceğiz. Burçlarımızı göz önünde bulunduracağım ve size bugün elimden geldiğince doğrudan bu konuyla ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Biliyorsunuz iki kişilik natal harita yorumu hediye edeceğim demiştim ve bu hafta aşağıda hemen yazan iki kişiye natal harita yorumunu benden alabilirler. Bunun için Instagram adresime DM kutusuna ad, soyad, doğum bilgileriniz ve mail adresinizi yazın. Asistanım Ece Hanım sizlere mutlaka dönüş sağlayacak ve bilgi verecektir. Şimdi haftalık burç yorumlarınıza geçmeden önce bu tür içeriklerin devamı için lütfen beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve astrolojik rehberliğinde kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çayınızı kahvenizi aldıysanız şimdi hemen haftalık yorumlara başlıyoruz. Sevgili Oğlak Burcu, 4 Şubat'ta Jüpiter'in geri hareketini tamamlayarak tekrar artık direct'e ileri harekete geçmesi, Jüpiter'in direct hareketi tüm gezegenleri etkileyen güçlü bir değişim aslında. İşte bu kesin bir kural olmasa da gözlemlerimize göre her zaman büyük farklar yaratıyor hayatımızda. Özellikle bilgi seviyenizin artması, sağlığınızda istikrarın oluşması, duygusal dengelerinizin oturması, hatta hedeflerinize yönelik netlik kazanmanız gibi etkiler yaratabilir. Bu değişimle birlikte büyük bir özgüven kazanacak ve sadece ihtiyaçlarınızı değil aynı zamanda arzularınızı da gerçekleştirebileceğiniz bir döneme gireceksiniz bu hafta itibariyle diyorum. Artık başarı merdivenlerini böyle hızlıca tırmanmaya başlayacağınız bir süreç başlıyor. Jüpiter şu anda sizin 6. evinizde hareket ediyor sevgili oğlaklar ki bu konum fiziksel sağlığınız, ani kazançlarınız, zihinsel gelişiminiz açısından oldukça şanslı bir durumu da gösteriyor. Hayatınızda yeni fırsatları daha kolay böyle değerlendirebilecek, hatta çekiciliğinizin ve böyle itibarınızın arttığını göreceksiniz. Bilgiye dayalı kararlar almak konusunda son derece daha ve güçlü olacaksınız. Bu hafta fırsatları yakalama hızınız daha bir fazla artacak. Başarı oranınız yükselecek ve sorumluluklarınızı yerine getirme konusunda daha büyük bir istek duyacaksınız. Başarınız sadece size değil, çevrenizdeki insanlara da elbette ki fayda sağlayacak. Sizden daha az şanslı olan insanlar, çalışanlarınız, kardeşleriniz veya arkadaşlarınız da bu olumlu enerjilerden etkilenecek ve Jüpiter'in direct hareketi sadece kendisini değil, aynı zamanda ikinci evinizde bulunan Merkür ve Güneş'i de son derece olumlu yönde etkileyecek. Merkür odaklanma yeteneğinizi bir defa güçlendirecek bu hafta itibariyle eğitim hayatınızda veya resmi işlerde daha fazla, daha iyi bir performans göstermenizi sağlayacak. Yine yüksek öğrenim, devlet işleri, kariyerinizle ilgili önemli kararlar için de uygun bir zaman dilimi olacak. Tabii ki Güneş'in ikinci evde olması aynı zamanda liderlik vasıflarınızı da öne çıkaracak. Kaybettiğiniz şeyleri aslında bu haftadan itibaren telafi etme şansı bulacaksınız. Özgüveninizi arttıracak bir hafta ve hayatınızdaki bazı temel kuralları artık yeniden belirleyerek böyle saygınlığınızı arttırabileceğiniz bir haftadan bahsediyorum. Bu hafta sadece böyle ihtiyaçlarınızı karşılamakla kalmayacak. Aynı zamanda gelecek için de birikim yapma fırsatı da bulacaksınız. Ev, araba veya çocuklarınızın eğitimi gibi büyük yatırımlar yapmak isteyen Oğlak burçları için bu süreç gerçekten oldukça verimli geçebilir. Eğer yurt dışında eğitim planları yapıyorsanız ki sürecin bu hafta başlayabileceğini çok net görebilirsiniz. Dikkat edilmesi gereken süreçler de var ki bunlar şimdi bu konulara gelince Mars'ın tabii ki geri hareketi nedeniyle biraz büyük yatırım kararları konusunda temkinli olmanız gerekiyor diye de uyarmak istiyorum. Ama bunlar bakın asla bir yatırım tavsiyesi değildir. Özellikle gayrimenkul, borsa veya deneyiminizin olmadığı yatırımlarda büyük miktarda para harcamaktan lütfen kaçının. Aksi takdirde pişmanlık yaşayabilirsiniz. Ayrıca yine fiziksel sağlığınıza da tabii ki dikkat etmelisiniz. Çünkü Mars sağlığınızı da temsil ediyor. Eğer Mars'ın geri hareketi sizi çok fazla etkilemiyorsa bu durum sizin için güçlü olduğunuzu ve zorlukları aslında aşabileceğinizi gösterir. Ancak eğer zihinsel bir karmaşa, ruh hali değişiklikleri, finansal sıkıntılar veya planladığınız işlerde aslında beklenmedik sorunları eğer yaşıyorsanız ki bilin ki enerjinizi dengelemeniz gerekir. Bu hafta Oğlak burçları için oldukça verimli ve kazançlı olacak. Evet diyorum, büyük hedefler belirlemek, kariyerinizde yükselmek ve hayatınızı daha iyi bir noktaya taşımak için mükemmel bir dönemdesiniz. Ancak lütfen küçük küçük adımlar atın ve büyük yatırımlarda dikkatli olun ve fiziksel sağlığınızda ihmal etmeyin sevgili oğlaklar. Tekrar bir başka videoda görüşmek